Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir çanta yapmayacağız. Bunun yerine bir cüzdan yapacağız. Ve kanalımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Gönül rahatlığıyla kullanırsınız. Arkadaşlar, bu cüzdanımızı tamamen ölçülerinde ve zevkinde yapabilmek için videomuzu başından sonuna kadar lütfen izleyin. Ve sol alt köşede kalan beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Kartlık olarak veya cüzdan olarak tamamen rahatlıkla kullanabileceğimiz bir cüzdandır. Buraya isterseniz açma kapama aparatı da yapabilirsiniz ama ben yapmadım. Tabii ki bu tamamen size kalmış bir durum. Bunun için gerekli olan malzememiz bir adet kağıt ipimiz ve ben 3,5 numaralı tığımı kullandım. Çünkü ipimin kalınlığına göre bu ideal bir tığ. Bu cüzdanın değişik modellerini de eğer bu videomu beğenirseniz daha değişik modellerle tekrar sizlerle bir araya geliriz inşallah. Başlangıç olarak arkadaşlar ilk önce direkt zincirimizi çekiyoruz. İlk kafesimizi yaptık. Ben buraya toplamda 15 zincir çekiyorum arkadaşlar. 15 zincirimizi çektik. Şimdi son kez bir zincir daha çekiyoruz. Sonra ipimizi ters çeviriyoruz. İlkine değil ikincisinin arasından geçirerek karşıya kadar sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Alttaki cüzdanımda şunu söyleyeyim size, 19 adet zincir çektim. Biraz enli oldu kart koyma konusunda ama yine de kartımız, her şeyimiz tamamen içine sığıyor. Normal cüzdan olarak da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Son zincir bölümümüze de geldik arkadaşlar. Burada da hemen batımımızı uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi buraya da battık. Şimdi bu ipimizi alttan saklarız. Şimdi kalsın. Şimdi ipimizi biraz bollaştırıyoruz. Sık iğnemizi de çeviriyoruz. Hemen ilk sıraya batım uyguluyoruz. Normalde kağıt ipte bir zincir çekmemize gerek yok ama makrame ip veya herhangi başka bir iple yaparsanız arkadaşlar batmadan önce lütfen bir zincir çekelim. Zaten kağıt ip biraz kalın olduğu için zincire gerek yok. Bu şekilde tekrardan karşıya sık iğne halinde devam edelim.
Tekrardan ikinci sıram için karşıya geldim arkadaşlar. Son bölümüme tekrardan batıyorum. İkili olarak alıyoruz ipimizi. Gördüğünüz gibi. Yine ipimizi burada önemli olan püf nokta ise ipimizi biraz boş bir şekilde bırakıyoruz. Çok sıkmıyoruz köşe bölümlerini ve direkt tekrardan ipimizi boş bırakıp ters çeviriyoruz ve ilk sıraya batım uyguluyoruz arkadaşlar. Ve yine her sıraya olacak şekilde sık iğne halinde devam edelim. Bu şekilde çantamızı enleştireceğiz, yani büyüteceğiz. Ve büyüttüğümüz zaman ne kadar ölçülerde yaptığımı tekrardan sizlere göstermiş olacağım. Bu şekilde işlemeye devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda cüzdanımızın normal kısmını bitirdik. Bundan sonraki etrafını çevreleyeceğiz ve kat bölümümüzü yapacağız. Şimdiye kadar neler yaptık tekrardan bir göz atalım. 15 artı 1 zincirle başlamıştık sık iğnemize, toplamda 16 zincir ve bu kaç santime denk geliyor hemen bakalım. 10 santim gördüğünüz gibi. Boy olarak da arkadaşlar tamamen 30 santime denk geliyor. Pamuk sen gidebilirsin haydi. Bunun boy olarak 30 santime denk gelmesi şu anda size kaç sıra yaptığımı saysam bile bir şey fark etmeyecek. Çünkü sizin elinizin sıklığı veya boşluğundan dolayı sıra olarak fark edebilir işleme sıranız. Ama ben yine de size sayayım kaç sıradan yaptığımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 ve 44 sıradan oluşmakta arkadaşlar. Sıra olarak da o şekil. En olarak 10 santim, boy olarak 30 santimden oluşmakta cüzdanımız. Bunu da bu şekil katlayarak az sonra zaten katladığımız gördüğünüz gibi meydana çıkıyor. Çok basit yapması ve çok kolay. Şimdiki aşamamız ne diye sorarsanız onu da hemen söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bu arada niye işlerken biz görmüyoruz derseniz size başlangıcını ve şu anki yapım aşamamı söyledim. Çünkü ben videoları çok uzatmayı sevmiyorum. Ne kadar kısa kesersem keseyim video yine uzuyor. Ondan dolayı ne kadar az yapabilirsem diye. Yani zaten sonuçta nasıl işlendiğini gösteriyorum. Ondan dolayı videolarım bu şekil. Şimdi burada bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Direkt bu köşeden başlıyoruz. Batım bölümüne direkt batıyoruz. Köşe bölümlerinde farkındaysanız aynı bölüme iki kere batıyoruz. Çünkü köşe bölümlerimizin büzülmemesi lazım. İki kere battım. Daha sonra bu araya batıyorum. Zaten nereye batmanız gerektiğini işlem elinizdeyken size gösteriyor. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
Yine çantalarımızdaki gibi komple etrafını mutlaka sık iğne halinde dönelim. Gördüğünüz gibi. Daha sonra etrafını döndükten sonra tekrardan ne yapmamız gerektiğini yine bir arada olalım. Evet, gördüğünüz gibi dış çevresini de yaptım şu anda kartvizitimin. Şimdi yapmamız gereken işlem ise çok basit. Katlama işlemini yapacağız. Ve dikimden sonra bu şekil. Yani yapmamız gereken işlem bu. Bunu isterseniz pamuk yine geldi. Bunu isterseniz dikebilirsiniz, isterseniz tığla işleyebilirsiniz. Ben tığla işleme yöntemini seçtim. Dikmek de size kalmış. Şimdi katlamamız ne kadar yeterli olacak derseniz burasını saklayalım. Normalde 5 sıra, bunu biliyorum ama yine de kartvizitimi koyarak her işlediğimiz örnek farklı olduğu için aynı işlemi yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 ve 5. sıra. Bunlar için benim böyle mandallarım var. İsterseniz bunlarla, isterseniz işaret iğneleriyle de işaret alabilirsiniz. Şu anda ilk bölümümün işaretini aldım. Şimdi sırada ikinci bölümümüz var. Hemen bunun da işaretini alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra olacak şekilde. Buranın da işaretlerini koyuyorum. Buraya da işaret koymuyorum çünkü zaten ipimi koparmamıştım. İpim burada olduğu için yine buradan yapmaya devam edeceğiz. Hemen ilk birleştirmemizi yapalım arkadaşlar. İlk önce buradan alıyoruz. Daha sonra işlem yaptığımız bölümü ortaya getiriyoruz. Ve buradan da hemen karşıdan tekrar alıyoruz. Gördüğünüz gibi üçlü işlemimizin ilk çıkış aşamasını yaptık. Ve burada hemen bir zincir çekiyoruz. Yani bağlıyoruz. Tekrar aynı bölüme tekrardan batım uyguluyoruz arkadaşlar. Pamuk ipimi bırakır mısın? Sanki çantaları benim yerime pamuk işleyeceksin. Sizin de evde böyle yaramaz tatlışlarınız var mı? Bizimkisi o kadar yaramaz ki. Şimdi ikinci aynı şekilde zincir bölümümüz zaten var. Buraya batım uyguluyoruz ve sonuna kadar bu şekilde bütün kenarlarımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kartlığımız şu anda gayet güzel bir şekilde oldu. Gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde, istediğiniz gibi kartlarınızı koyabilirsiniz. Tabii ben reklam veya telif yememek için çok fazla kartlarımı çıkaramıyorum. Gördüğünüz gibi. İsterseniz para, isterseniz kart, ne koymak isterseniz koyabilirsiniz. Ve açma aparatıyla beraber yaptım. Aynı zamanda ben buna çiçek yapmadım arkadaşlar. Kendi etiketimi koydum. Çünkü bunu ben kullanacağım. İlk defa yaptığım bir şeylerden kullanmak istedim kendim. Tabii başka kullandığın yok mu dersen tabii ki de var. Ama bunu özel çok beğendim. Çok kullanışlı. Bütün kartlarımı alabilecek şekilde. Çiçek yaptığımda bu arkadaşlar. Ölçülerini zaten size vermiştim birebir. Gördüğünüz gibi katlıklarımız, cüzdanlarımız süper. Arkadaşlar yeni videolarda, yeni çantalarda, cüzdanlarda, herhangi bir el işinde tekrardan görüşmek üzere. Bundan sonraki pardon, kusura bakmayın. Bundan sonra acaba ne yapacağız? Bunu çok merak ediyorum. Bir düşünelim bakalım. Bizi neler bekliyor? Lütfen videomuzu beğenin ve herkese iyi günler.